Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün açılışı yine bir tanemle yapıyorum. Değil mi oğluşum? <laughs> Arkadaşlar bizim birazdan doktor randevumuz var. Ee, geldikten sonra daha detaylı anlatırım. Çünkü gerçekten hmm, yani şu an pek zamanım yok ve anlatacak çok şey var. Saçım da neden soğan gibi duruyor? <laughs> Oğlum annenin saçı neden soğan gibi duruyor? Bu arada e, sabah gerçekten öyle bir gök gürledi ki yani ödüm koptu, hemen Akif'i aradım. Dedim neredesin diyor, çalışıyorum. <laughs> Korktum bir an. E, dediğim gibi bayağı yağmurluydu ama şimdi yine güneş açtı da yine de biz böyle kalın giyindik. Yani kalın dediysem böyle oğluşuma böyle tulumunu giydirdim, uzun kollu. E, ben de Çin pantolonumu giydim. otuz dört bedenin içine girme mutluluğu. <laughs> E, Önce denemiştim, olmuyormuştu ama şimdi oldu. Tabii böyle biraz daha bol dursa daha iyi durur da. Neyse yapacak bir şey yok, bunu <laughs> giydim. Ne gülüyorsun şebek? Evet dediğim gibi doktor randevum var. Hemen ona gideyim. Sonra gerçekten daha çok işim var. E, son eksikleri alacağım Akif'le benim Türkiye için. Biliyorsunuz iki gün sonra uçuyorum. Daha resmen hiçbir şeyi koymadım. Yani düşünün Zeyd, ben, Akif hiçbirimiz daha hiçbir şey koymadık. O yüzden e, işlerimi hemen halletmem lazım. Yani eksiklerimi alayım. Sonra bavula da artık bu akşam başlarım diye düşünüyorum. Tam bilmiyorum ama bir şekil yapacağız artık. Değil mi oğluşum? Akif de diyor ki yarın birlikte koyalım da bakalım hani yarını bekler miyim? Ama böyle yavaştan başlayabilirim. Sonra hep aklıma kesin bir şeyler gelir. Yani bir şey unutmak istemiyorum. O yüzden erkenden başlayayım. Oğlum ya kolum koptu. Ağırlaşmışsın sen ha. <laughs> Ölürüm ben sana çocuk. Seni verene kurban olurum çocuk. Neyse arkadaşlar biz çıkalım. Ee, sonra dışarıda tekrardan görüşürüz. Dediğim gibi geldikten sonra size anlatacağım ne için doktora gittiğimizi. Bu arada ayna hala burada asılmadı, silinmedi. Neyse onu da umarım Türkiye'ye gitmeden önce hallederiz. Ve biz çıktık soğan halkamla. <laughs> Bir de ulaşımla. İlgini mi çekti anneciğim? Uykusu geliyor arkadaşlar. Yolda uyur zaten. Çıkmadan zaten karnını da doyurdum. Gelene kadar acıkmaz. O yönden <laughs> strese girmem. Değil mi anneciğim? Zeyd Mirza acıkınca hep hemen ağlıyor yani gerçekten. Susturması zor oluyor.
Ee, kızlar biz şimdi randevumuzdan çıktık. Midimin altını değiştirdim. Eve gidince size zaten anlatacağım. E, demiştim. Bakalım şu an daha kesin bir şey yok ama e, evde anlatırım ve sizlere de danışmam lazım. Sizler de fikirlerinizi yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Dediğim gibi evde anlatırım şimdi çünkü çıkacağım. Eve gitmeden önce mecbur e, Mülla'ya uğramam lazım. Çünkü alınması gereken eksikler var. Değil mi oğluşum? Türkiye için birkaç eksik var. Onları alacağım. Ondan sonra da eve geçerim ve sizlere anlatırım. O zaman sonradan görüşürüz. Hava da bugün aslında hiç soğuk değil. Sadece biraz kapalı. Bulutlar, yağmur yağdı malum. Şu anda böyle nokta nokta yağıyor da. Bakalım. Dediğim gibi şimdi Mülla'ya gidiyorum. E, eksiklerimizi alayım. Ondan sonra da zaten e, eve geçerim. Öyle. Çünkü e, yarın zaten kayınvalidemleri yolcu edeceğiz. Onlara gideceğim. Akşama doğru. Cuma da ben son işlerimi hallederim. Yani hiç dışarı çıkmak istemiyorum o gün. Çünkü e, valizleri, bavulları falan koyacağız. O yüzden bugün hemen alayım eksikleri. Şimdi Mülla'ya girdim. E, makyaj bölümünden şey alacağım. Concealer alacağım. Hangisiydi? yirmi numara. Aynen. Şu. Bundan alayım. Aldıklarımı zaten evde gösteririm sizlere. Burada aslında biliyor musunuz bunlar böyle tatile gitmek için çok pratik, küçük. Ama resmen küçük bir tanesi dört euro. Büyükü de aynı fiyat, anlamadım. Neyse ben büyüğünü götüreceğim zaten. üç hafta oradayız. Ee, oje silme suyu lazım. Aseton. Hangisini alsam? Şu küçüğünü alayım. Şu pembesi çok büyük. Aynen. Ondan alayım. Şimdi ben eksiklerimi tamamlayayım. Sonra zaten eve geçerim. Sizlere de gösteririm aldıklarımı. Öyle. Eve geldik çok şükür. Tam biz eve geldik. Hava bayağı bir güneş açtı. Önce bayağı bir, yani aslında o kadar değil de böyle kapalı gibiydi hava. Yani karanlık gibiydi. Şimdi açtı yine. Ee, evet, kısa bir anlatayım ne için gittiğimi. Ee, doktora gittik çünkü Zeyd Mirza'nın, yani aslında şu an yapmıyor ama e, ilk doğduğu zamanlar hep bir tarafa yattı. Yani sol tarafına yattı. Ve biz bunu böyle bir ay sonra fark ettik. Hep genelde sol tarafına yatıyordu. Ve o yüzden de kafasının böyle sol tarafı biraz böyle içine girmiş, yani düzleşmiş. Öbür tarafı normal ama bu tarafı böyle içine girmiş gibi. Sonra zaten gösteririm ama eminim zaten vloglarda görmüşsünüzdür yani.
E, o yüzden hep sürekli doktor hani demişti ki sağ tarafa yatır. Ben de zaten hani fark ettim. Hep sağ tarafa yatırıyorum şimdi. Önceden mesela sağ tarafa Zeyd Mirza'yı çevirince her zaman e, dönüyordu. Yani hiç yatmıyordu o tarafa, bilmiyorum. Hiç istemiyordu yani, sevmiyordu e, sağ tarafına yatmayı. Ondan sonra işte e, birkaç hafta oluyor, iki üç hafta. Şimdi kendisi hep sağ tarafa yatıyor. Bilmiyorum, sanırım artık alıştı. Yani ben onu o tarafa yatırdıkça sağ tarafa uymaya alıştı ve şimdi hep sürekli ben çevirdiğimde öyle eskisi kadar dönmüyor. Rahatsız da olmuyor yani. Bir yere yatırınca hep mutlaka kafasının şöyle sağ tarafa bakmasını sağlıyorum. Ee, işte doktora en son gitmiştik geçen hafta, çocuk doktoruna. Tekrar bir baktı, dedi ki sen en iyisi fizyoterapöte git. Ee, Türkçesi bilmiyorum hani böyle hmm, ay gerçekten bilmiyorum ama hani böyle bakıyorlar ya o işlere. Oraya gittik. Orada da işte kadın baktı tekrardan bir doktor ve dedi ki dokuzuncu aya kadar hani pek bir ilerleme görmezsek Zeyd Mirza'ya e, kafasına e, helm terapisi verecekler de adını bilmiyorum. Türkçesini bu aşağı yazacağım. Yani böyle kasket gibi bir şey. Kasket terapisi herhalde. Bilmiyorum, kafa yamukluğuna karşı. Böyle takıyor kafasına ve üç veya altı ay kadar e, takmak zorunda. Hani düzelene kadar. E, ve gün içinde yirmi üç saat boyunca takması lazım. Yani sadece gün içinde bir saat çıkartabilir. Gerçekten çok üzücü. E, gün boyunca yedi yirmi dört onun içinde durması lazım. Belki üç ay sürebilir, belki altı ay sürebilir. Yani kafa artık e, düzelene kadar o da işte düzelmesini sağlıyormuş. Ve bana orada dediler ki eğer dokuzuncu aya kadar düzelmezse büyük ihtimalle öyle bir kasket e, vereceklermiş. Ama böyle düşünüyorum ve annemle de konuşuyorum. Annem mesela e, Azad'ı biliyorsunuzdur, erkek kardeşim şu an bir buçuk yaşında. Bebekken onun da kafası böyle eğriydi ama hani pek belli etmiyordu çok saç olduğu için. Zeyd'in e, saçı çok olmadığı için çok belli ediyor. Ve annem de dedi ki mutlaka düzelir yani. Çünkü Azad'ınki de öyleydi. Bizim hepimizinki yamukmuş ama düzelmiş zamanla. Ve doktor bana diyor ki iki ay içinde düzelmezse kafasına kasket veririz dedi. Ama bana da saçma geldi. iki ay içerisinde nasıl düzelsin? Tamam şimdi hep sürekli sağ tarafa yatırıyorum ama iki ay içinde imkansız gibi geliyor bana. O yüzden sizlere de sormak istiyorum. Sizlerin tecrübesi var mı bu durumda? Bebeklerinizin kafasında bir eğrilik yaşadınız mı veya yaşadıysanız nasıl ilerledi, nasıl sonuçlar aldınız? Gerçekten çok merak ediyorum ve yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. E, lütfen yazın tecrübelerinizi. Öyle yani, ben de şimdi bakacağım.
Şimdi tatile de gittiğimiz için üç hafta e, pek hani gidip e, terapi göremeyeceğiz ama geldikten sonra hemen yine bir randevum var. O zaman gideceğim. Sonra dokuzuncu ayda işte tekrar bakacaklar. Ama umarım gerek kalmaz ya kaskete. Yani tamam çok belli ama düzelmeyecek kadar da kötü değil bence. Bilmiyorum. Sizlere de gösteririm zaten. Bu şekildeydi yani. Bakalım inşallah düzelir arkadaşlar. Yoksa düşünsenize <laughs> Zeyd Mirza'yı kasketin içinde aslında çok tatlı durur da bebeğim rahatsız olsun istemiyorum. Tabii kafası her şeyden önemli. Eğer yapmamız gerekiyorsa yapacağız ama bakalım hayırlısı. Bakın şu an yine böyle sağ tarafa bakıyor ama size göstereceğim. Burası sol tarafı. Oğlum dur bir. Bakın böyle içine girik. Yani nasıl anlatacağım bilmiyorum. Önden gözükmüyor ama şöyle burası içine girmiş gibi. <laughs> Aşkım benim. Aşkım. Evet böyleydi bakalım. Umarım düzelir. Değil mi oğlum? Biz artık hep sağ tarafa yatıyoruz seninle değil mi? Sakın dönme sol tarafa. Dönme yoksa kasket takarsın ha. Basketbolcu gibi ortalıkta dolanırsın. Evet, sizlere şimdi son aldıklarımı göstereyim tatil için. Başka da umarım eksiğim yoktur. Yani her şeyi aldığımı düşünüyorum. Şöyle şuradan başlayalım. Birincisi bunu kendime aldım. Direkt tatile götüreceğim. Duş jeli. Zaten üç hafta oradayız. Ondan sonra bu ikisini Akif'e aldım. Hem şampuan hem duş jeli, yani üçü bir arada. Saç, yüz, e, vücut. Sonra bunları aldım. Bunlar yazın gerçekten kurtarıcı arkadaşlar. Bu sade su böyle serinlemek için, hani sıcak olunca hemen böyle kendinize sıkabilirsiniz veya bebişlerinize. O yüzden iki tane aldım böyle. Sonra küçük boy e, sprey aldım çünkü büyüğünü götürmek istemiyorum. E, Akif'e de bir tane böyle deodorant aldım. Sonra böyle öje silme şeyi, aseton yani. Artık adını biliyorum. Ondan sonra şöyle saç kremi aldım bir tane. Ee, bir tane daha güneş kremi aldım. Ben aslında almıştım arkadaşlar ama o böyle sprey bir de otuz plus yani çok yüksek değil. Dedim ki hani Antalya şimdi çok sıcak olur, belli olmaz. O yüzden bunu da alayım dedim. Hani iki tane götüreyim. Bunu da aldım böylelikle. Bu marka ilk defa deneyeceğim. Sonra Akif'le bana yine diş fırçaları. Sonra şöyle kendime yüz silme şeyleri aldım. Islak mendilleri. Bunu da oluşma aldım. İlk kez aldım ama gördüğüm iyi oldu. Böyle yüzlerini, ay yüzünü, ellerini silmek için hani böyle dışarıda çok böyle kirlenince veya bir şey olunca bunlar bayağı pratik. Ondan sonra kendime concealer'ımı aldım çünkü az kalmıştı.
Böyle Catrice'ten. Sonra şunu aldım, jilet. Ondan sonra macun aldım arkadaşlar. A da aldım. Sonra oluşuma yüzmek için böyle pempaslar aldım. Yüzme pempası. <laughs> Ve minnoşum uyandı. E, evde zaten var birkaç tane. Sanırım beş tane falan var. Bir paket daha aldım. Bunun içinde de on bir tane var. Yani yeter hayli hayli. Ondan sonra arkadaşlar size kısa bir şey anlatacağım hemen oğluşumun yanına gitmeden. Geçen ben kahve almıştım Türkiye için. Nescafe Gold almıştım ve tanesini on euroya almıştım. Şimdi bunlar bugün resmen indirime girmiş. Tanesi beş euroydu. Yani bir alana bir bedavaydı. Bu da benim şanssızlığım. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. E bunlar da eve aldım biliyorsunuz, ben kahve delisiyim. O yüzden bu ikisi de benim için. Yani bu kadardı. Şimdi hemen oğluşumun yanına gidiyorum. Ondan sonra zaten tekrardan açarım kamerayı. Arkadaşlar bu arada sabah evden çıkmadan bir paket geldi. Ee, oğlum için. Şimdi birlikte açalım. Böyle oyun halısı oyuncaklı. Bunu zaten bayağıdır almak istiyordum. Ama biraz büyümesini bekledim. Şimdi birlikte açalım. Hemen deneyeceğim bakalım sevecek mi? Sevecek mi benim oğlum? Ay çok tatlı arkadaşlar. Bakın böyle bir şey. Çok heyecanlandım şu an. Hemen açmak istiyorum. <laughs> Bir saniye. Arkadaşlar buna bayıldım. Bir bakar mısınız? Ne kadar güzel. Çok tatlı. Normalde bu da çalışıyor ama maalesef em, açmadım şu an. Yani pil yok. Bakın böyle bir sürü oyuncakları var. Ne kadar güzel ya. Bu kadar iyi beklemiyordum açıkçası. Bakın şurada da büyük bir hayvan var. Ayna var kendisini keşfetmesi için. Bayağı güzel duruyor. Şimdi hemen koyacağım bakalım. Nasıl bir tepki verecek beyefendi. <laughs> Çok güzel. Gerçekten çok tatlı. Oğluşum gördün mü? Anneciğim, seni birazdan bunun içine koyacağım. Gördün mü? Seni yerim ben. Arkadaşlar sanırım sevdi. Oğluşum. Birazdan üstünde çıkartırım, daha rahat eder. Değil mi annem? Bak ne var burada? Ne var burada Zeyd Mirza? Vay küçük aslan. Küçük aslan var. Değil mi? <laughs> Nasıl bakıyor ya? Ama Zeyd Mirza sen de bayağı büyümüşsün maşallah. Bu sana yakında küçük gelmesin oğlum. He? <laughs> Ay seni yerim ben. Bu arada arkadaşlar merak edenler olursa diye e, Amazon'dan aldım. İndirimdeydi. E, elli beş mi elli mi öyle bir şeydi yani. Sizlere de tavsiye ederim. Buna sana pil koyacağım ve şarkı falan da çalıyor. Yanıyor burası. Güzel yani. Arkadaşlar ben videoyu şimdi burada kapatıyorum. Çünkü temizlik yapmam lazım. Artık onu da çekmeyeyim size. Çünkü hava bayağı bir ısınmaya başladı. Hemen temizliğimi yapacağım. Çünkü iki gün sonra gidiyorsunuz, gidiyoruz biliyorsunuz ki. Ve her gün her gün bir şeyler yapıyorum. Ee, bugün de yine banyomu, tuvaletimi güzel bir sileceğim. Ee, oturma odasının tozunu alacağım. Ee, yavaş yavaş yapıyorum artık bebekle olduğu kadar. Ee, o zaman kendinize iyi bakın diyorum ve bir dahaki seferlere görüşmek üzere inşallah. Bay bay.